Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Evet, e, burada Akfen İnşaat'ın talep toplama tarihleriyle alakalı kamu aydınlatma platformuna geldi haber arkadaşlar. Tasarruf sahiplerine satış duyurusu metninde halka arz edilecek paylar, yani doksan beş milyon dört yüz seksen yedi bin altı yüz on iki adet hisse on beş, on altı, on yedi Ocak tarihlerinde üç gün süreyle talep toplaması yapılacak. Yani bu önümüzdeki hafta çarşamba, perşembe ve cuma günü talep toplama yapılacak. Tabii ki bu tarihlerde büyük ihtimalle de Gülermak'ın tahtası da açılacak. Ee, Gülermak'ın tahtası da büyük ihtimalle çarşamba ya da perşembe günü tahtayı açacaklar. Yani Gülermak'ın bir taraftan tahtası açılırken bir taraftan da bu hisse için talep toplamanın aynı güne e, denk geliyor olması birazcık e, can sıkıcı olabilir. Tabii ki bu olumsuzluk anlamında değil ama yani bir tarafta nakitini hemen Gülermak'a satıp belki de Akfen İnşaat'a, Akfen İnşaat'ın halka arzına girmek isteyen yatırımcılar olacaktır. O yüzden de e, aynı güne denk gelmesi e, birazcık da e, halka arzların sağlığı açısından da olumsuz e, diyebiliriz. Ya aslında bakarsanız bu kadar büyük halka arzların aynı haftaya veya bir sonraki haftaya peş peşe gelmesi e, ben aslında hiç istemezdim. Halka arzları eğer sağlıklı bir şekilde götürmek istiyorsanız bu şekilde büyük montanlı bir halka arz onayladıktan sonra sonraki haftaya bir daha bir halka arz koymazsınız ya da küçük bir tane halka arz koyarsınız. İşte beş yüz, yedi yüz milyonluk bir milyarın altında bir tane halka arz koyarsınız ki burada e, hem yatırımcıları mağdur etmezsiniz hem piyasadaki e, likidite sıkışıklığını da e, yatırımcılar açısından bir nefes almasını sağlarsınız. Akfen İnşaat'la alakalı tabii ki detaylı video çekeceğiz ancak e, ve yorumlarda görüyorum e, yeter G Y O'dan bıktık diye, gayrimenkul şirketlerinden bıktık diye. Akfen İnşaat bir gayrimenkul şirketi değil. Tam anlamıyla bir G Y O değil. Onu söyleyelim. Ha, içerisinde G Y O var. Öyle bir yatırımı da var. Ama e, tam anlamıyla bir e, bu şirket bir gayrimenkul şirketi değil. Hani eğer bakacak olursanız hangi şirkete benziyor, kıyaslamak açısından Enka İnşaat'la kıyaslayabilirsiniz bunu. Gülermak'la kıyaslamak birazcık e, doğru olmaz. E, çünkü kıyaslayabileceğiniz bu şirkete en iyi şirket şu anda Enka İnşaat gibi duruyor. Bakalım e, şirketi biraz daha detaylı inceleyeceğiz. Şu anda taslak izahnameyi çekip kanala yüklemiştik. Şimdi de S P K onaylı izahname geldi. Onu da inceleyip detaylar hakkında bilgi vereceğiz. Şirkete notumuzu vereceğiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar.